Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere 36 yıldır yapmış olduğum anne usulü, tam ölçülü, tam kıvamında çok beğenilen, kapış kapış giden lezzetli aşure tarifim var. Sizler de eminim denediğinizde bu tarifimi çok beğeneceksiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Aşuremiz için berrak suyu çıkana kadar yıkamış olduğum 1 kilo buğdayımız var. Güzelce yıkamış olduğum yarım kilo nohut, yarım kilo kuru fasulye, 750 gram kuru kayısı, yarım kilo kuru üzüm, yarım kilo kuru incir, 250 gram kuş üzümü ve 3 adet portakalın minik minik doğradığım kabukları var arkadaşlar. İlk önce akşamdan ıslatmış olduğum nohutların kabuklarını soymakla başlıyorum. Ben aşure yaparken nohudun kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Buğdayı bir gece önceden sıcak su ile kaynatıyoruz. Buğdayın içerisine bir çay bardağı yıkamış olduğum pirinci de ilave ettim. İkisini birlikte güzelce kaynattım. Ertesi gün şişen buğdayın içerisine pişirmiş olduğum kuru fasulyeyi ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Nohudu bir gece önceden ıslattım. Daha sonra kabuklarını soydum ve pişirdim. Buğdayımızın içerisine kabuklarını soyduğum nohudu da ilave ediyorum. Portakal kabuğunun acısının gitmesi için 2-3 defa kaynattım. Ve içerisine onları da ekliyorum. Portakal da aşureye gerçekten çok güzel bir aroma katıyor. Bu arada tencerenin altı en yüksek ayarda. Akşamdan ıslamış olduğum, ertesi gün pişirdiğim kuru üzümü de suyuyla birlikte içerisine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir su bardağı haşlanmış mısırı da içerisine ekliyorum. Dilerseniz sizler mısır konservesi de kullanabilirsiniz. Tekrardan hepsini birlikte şöyle bir karıştırıyoruz. Tencerenin kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Dibinin tutmaması için arada bir karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Daha sonra pişirmiş olduğum kayısıyı da suyuyla birlikte tencerenin içerisine ilave ediyorum. Eklediğimiz her malzemeden sonra güzelce karıştırıyoruz.
Akşamdan ısladığım ve ertesi gün pişirmiş olduğum kuş üzümünü de ilave ediyorum. Yalnız kuş üzümünün suyunu içerisine eklemiyoruz. Aksi halde aşuremizin rengini karartabilir. Kabuğunu soyduğum ve minik minik doğrayıp pişirdiğim 3 adet elmayı da ilave ediyorum. Ben tarifimde sarı elma kullandım. Yeşil elma kullandığınız takdirde aşureniz ekşi olur arkadaşlar. 1 çay kaşığı zerdeçalı çay bardağının içerisine koyuyorum. Daha sonra üzerine sıcak su ekliyorum. Zerdeçal da aşureye ekstradan bir aroma ve güzel bir renk katıyor arkadaşlar. Zerdeçalın tortusunu süzgeç yardımı ile süzüyorum. Zerdeçalın eşit dağılması için güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine suyunu sıktığım 1 çay bardağı portakal suyunu da ilave ediyorum. Sonrasında içerisine 1 çay bardağı sıcak sütü de ilave ediyorum. Tüm malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Aşurede tüm lezzetlerin birbirine geçmesi ve lezzet bütünlüğü oluşması için sürekli karıştırmak oldukça önemli arkadaşlar. Aşureyi toplamda 3 saatte pişirdim. Tencerenin büyük olduğu ve aşure miktarının çok olduğu için bu pişme süresi ideal arkadaşlar. 3 saatin sonunda pişen aşuremize 11 su bardağı toz şeker döküyoruz arkadaşlar. Sizler damak zevkinize göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Şekerini ekledikten sonra ortalama yarım saat daha kaynatıyorum. Aşureye şekeri en son eklememin nedeni içerisindeki kuru baklagillerin sertleşmemesi. Şekeri ilk başta eklemeniz halinde kuru baklagiller sert olur. Lütfen buna da dikkat edelim arkadaşlar. 15-20 tane karanfili de kaynattım. Suyunu süzerek içerisine ekliyorum. Dibi tutmaması için tekrardan karıştırıyorum.
Kaynayan aşurenin içerisine bir yemek kaşığı da gül suyu ekliyorum. Gül suyu aşurenin olmazsa olmazı arkadaşlar. Daha sonra en son içerisine çay kaşığının ucu ile bir miktar tuz ekliyorum. İçerisindeki tuz tüm lezzetleri dengeleyecek arkadaşlar. Güzelce yıkadığım bir çubuk tarçını da içerisine ekliyorum. Ben aşurenin içerisine incir ve ceviz koymuyorum. Bu iki malzeme aşurenin kararmasına sebep oluyor. Tabii ki sizler damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Aşuremiz gördüğünüz gibi çok güzel kaynıyor. Aşuremiz piştikten sonra kapağını kapatıp 1 saat dinlenmeye bırakıyoruz. 1 saatin sonunda kaselere koyup süsleyeceğiz. Aşuremizi 1 saat boyunca dinlendirdik arkadaşlar. Daha sonra sunum kaselerine koyarak servis için hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi aşuremizin rengi ve kıvamı gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde favori aşure tarifiniz olacak. Evet arkadaşlar, aşure yapmak biraz meşakkatli ama sonuç o kadar güzel ki gerçekten yorulmaya değiyor arkadaşlar. Rabbim hepimizin yaptığı aşureyi kabul etsin. Bir dahaki seneye de nasip etsin inşallah. Aşureyi kaselere koyduktan sonra üzerlerinin biraz kabuk tutmasını bekliyoruz. Böylelikle üzerine koyduğumuz kuru yemişler içerisine girmeyecek. Aşurenin kıvamı şu anda sulu gibi gelebilir ama soğuduktan sonra kıvam alacaktır. O yüzden çok fazla koyu yapmamaya özen gösterelim. Ben süslemede ceviz, antep fıstığı, badem, nar tanesi ve fındık kullanıyorum arkadaşlar. Tabii sizler damak zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Şunu da hemen belirtmek istiyorum. Ben incirleri pişirdim. Daha sonra küçük küçük doğradım. Aşureyi kaseye koyarken doğradığım incirleri de içerisine koyarak o şekilde servis ediyorum. Böylelikle aşuremizin rengi de kararmıyor arkadaşlar. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 ml, çay bardağı ölçüsü 125 ml arkadaşlar.
Harika görüntüsü ve lezzetiyle nefis aşurelerimiz artık servis için hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Aşurenin kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif oldu arkadaşlar. Böylelikle bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Başka farklı lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günlerle Allah'a emanet olun arkadaşlar.